Merhaba. Evet. Bugün veterinere gitmeyi planlıyorduk ama gözündeki e, otu çıkarmayı başardım. Umarım başka yoktur. E, koca bir parçaydı. Biraz ilaç damlattım. Bakalım durum ne olacak. Veterinerden bir türlü randevu alamamanın getirdiği bir şey vardı. <clears throat> Sıkıntımız vardı. Nasıl yaparız diye düşünürken otu çıkarabileceğimi fark ettim. Ve bir kenardan tutup aldım gözünden otu. Biraz da ilaç damlattım. Umarım, umarım sorunu çözmüşüzdür. Şu an gözünde yara oluştuğu için şey yapamıyor. Tam açamıyor ama bütün mesele o çöpün gözünden çıkarılmasıydı. Evet. Bugün iki temel sorun kendiliğinden hallolmuş oldu. <laughs> Bankaya gitmem gerekiyordu. Sabah bankaya gittim. Hadi lan işine dediler. Sonra bankada yaptırmak istediğim işlemden vazgeçtim. Çünkü bu kediciyi, sürmeliyi veterinere götürecek zamanım kalmıyordu. Şimdi e, gözünden şeyi de çıkardığıma göre, bu otu da çıkardığıma göre ilk planda veterinere gitmeme gerek yok. Onu bir miktar ilaçla ilaçla kollamaya, koruyup kollamaya çalışacağız. Sonrasına bakacağız. Gözümü kurtardık diye düşünüyorum. Bu iyi haber. Bu bugün dinlenebileceğim anlamına geliyor. Ki buna da bayağı ama bayağı ihtiyacım vardı. Şimdi diğer kedilerde durum ne? Bunu bir şey yapalım, değerlendirelim. Keyifleri yerinde. Koko, Koko diyorum. Komançi ee, şeyime, <laughs> koltuğuma kakasını yapmasın diye böyle bir önlem aldım. Biraz ötebete yığdık buraya. Bu sayede buraya çişini yapmaması gerektiğini biliyor artık. Başka bir yeri değil. Sadece bu koltuğu kullanıyordu. Çiş yapmak için bir iki gündür bunu da yapmıyor artık. Yapamıyor daha doğrusu. Evet, şeye bakalım bitkimize.
Ee, iki tane hurma. Üçüncüsü çalı ya da limon. Çok emin değilim. Onu canlandırıyor gibiyiz. Bizim şey canlanır mı tekrar bilmiyorum. Bonsai o ayvayı yemiş durumda. Eğer bu limon gibi bir şey ise bonsai'ye artık ihtiyaç duymayabilirim. Onu alabilirim buradan. Şimdilik dursun bakalım. Bir görüntü oluşturur. Tekrar canlanır mı bunu bilmiyorum. Canlanacak olsa şimdiye kadar elli sefer harekete geçerdi. Açtı, uzattığı şitiller kurudu. Bu nedenle çok umudum kalmadı bundan. Fakat sanki biraz gelişme var gibi. Bu nedenle biraz bekleyeyim modundaydım. Şu ana kadar temel bir ilerleme sağlanamadığına göre daha fazla beklemeyeceğiz. Ama şimdilik görüntü oluştursun. Böyle yapalım. Evet. Bebiş. Bu arada ee, <laughs> Pamuk Prenses'in yavruları e, benden korkuyor ama belli bir mesafeye kadar yaklaşmayı başarıyorlar artık. Bu iyi haber. Bu iyi haber. Evet. Şimdi bu bebişimiz birkaç saat dinlenecek. Ondan sonra gözündeki ilerlemeye bakacağız. Sabah akşam onun gözüne damla damlatmaya çalışalım ki birkaç gün içerisinde şey yapalım. Damla bir iki gün idare eder. Umarım onu kurtarırız. Evet. Güzel sıcak bir gün. Durum böyle olunca Aslında çıkıp dolaşmak gerekir ama muhtemelen bugün de dinlenerek geçireceğim. Akşam üzeri enerjim olursa mutfakta ve salonda ciddi bir temizlik yapabilirim. Şimdilik bu kadar. Bizimkinin keyfi yerine geldi gözünden e, şey çıktığı için. Kardeşiyle oynuyor. Evet, şimdilik bu kadar. Kedinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.